Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, bugün Kova burcu ile devam ediyoruz sevgili kovalar. 14-18 Kasım haftası sizi neler bekliyor? Buna bakacağız arkadaşlarım. Bir önceki bakımda tarot bakımı galiba kova yerine çok fazla oğlak demişim. Arkadaşlar olabiliyor, bazen gerçekten insan yorulabiliyor. Yorgun olduğu için yanlış şekilde telaffuz edebiliyor. Ne söylediğimin bir önemi yok. Ben kova diye niyet ediyorsam niyetim odur. Sonradan şaşırmışım, oğlak demişim, boğa demişim, başak demişim. Önemli değil, takılmayın onlara arkadaşlar. Evet, kova burcu için niyet ediyoruz arkadaşlar. Evet, herkes izleyebilir tabii ki. Beğenen, abone olan arkadaşlarım niyetime dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlarım. Kanalımızın dolar işaretli olan yerinden yapacağınız destekler de sokak hayvanlarına benim kendi çapımda yaptığım desteklerin içine ekleniyor. Sizler de hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun inşallah arkadaşlar. Evet, kolektife bir bakım. Kova burcum, sana uyanı al, uymayanı evrene gönder. Kişisel danışmanlık isterseniz de videonun altında açıklamalarda bulunan linkten bize ulaşabilirsiniz. Instagram Duru_Fal kanalımızdan da bize ulaşabilirsiniz. Kanalımızın içeriğinde tarot, kahve ve aklımdaki kişi bakımları mevcuttur. Giriş yaparsanız görebilirsiniz arkadaşlar. Haydi bakalım kovalar. Niyetiniz niyetim olsun. Bakalım sizin için ne verecek? Şöyle bir bakalım. Kova burcum böyle hayatına, senin üzerine eğilmiş bir kadın var. Böyle anne olabilir diye düşünüyorum. Çünkü baya baya aklı sende titriyor, böyle üzerine titriyor arkadaşım. Bu kişinin ya duası seni koruyor ya da bu kişinin verdiği aklı tutarsan korunuyorsun. Çünkü iyi niyetli bir kişi sanki daha çok duası gibi, çünkü el açmış, onun elini açtığı yerde bir 3 rakamı vermiş. Ve aydınlık da bir bölüm, bir mutluluk yaşayacaksın arkadaşım bu kişinin duasıyla büyük ihtimalle. Bir kalp çıkmış arkadaşlar. İçin böyle bildiğiniz ikiye bölünmüş kalp. Kırılmış olabilirsiniz. E ve A harfi vermiş burada. Sizde ya da aklınızdaki kişi de olabilir ve Sivas'ın S'sini vermiş. Şimdi burada kalbiniz resmen ikiye bölünmüş. Ancak şimdi bu kişiden de böyle bir şey geliyor size. Bir adım atma çabası. Yani direkt adım değil de önce bir çabasına girecek. Ulaşmaya çalışacak. Belki engellemiş olabilirsiniz. Belki uzak duruyor olabilirsiniz. Belki resti çekmiş olabilirsiniz. Ancak kişi kendinden emin, kararlı bir şekilde uzanıyor arkadaşım. Elinde de iki tane çiçek var. İki mutluluk, iki haber, iki müjde. Bu şekilde gelecek sana. Biraz zorlayacak ama muhtemelen kırılan kalbini telafi edecek gibi gözüküyor arkadaşım.
Hanenin içine girmiş bir balık çıktı arkadaşım. Şurada kuyruğu, kafası içeride, hanenin içine girmiş. Sanki böyle bir beklediğiniz haber siz olur, hanedeki diğer kişilerden birisi olabilir. Birileriyle alakalı beklediğiniz bir haber varsa bu haber gelmiş ya da gelmek üzere. Haber geldikten sonra sürecin gerçekleşmesini bekleyeceksiniz gibi gözüküyor arkadaşlar. Evet sevgili Kova burcum, şöyle baktığımda uzun yoldan gelen iki kişi oluyor. Ama bu iki kişi biraz böyle maddi manada da haneye destek getiriyor. Ya da bu uzun yoldan, uzun yerde olan bir kişi varsa, uzun mesafede oturan, haneye destekte de bulunabilir. Yol mesafesinden hanenize gelecek maddi bir destek rahatlatacak gibi gözüküyor. Siz olabilirsiniz, aklınızdaki kişi olabilir. İki kişi sırt sırta dönmüş burada. Bir küskünlük muhtemel arkadaşlar. Sırt sırta dönmüşler. Ama iki taraf da birbirini düşünüyor. Ve şurada bir 3 rakamı çıkmış. 3 rakamı, evet çok belirgin aslında 3 rakamı. 3 vade içerisinde bu kişiyle konuşmanız olacak. Ama sanki araya birileri girecek de konuşturacak, barıştıracak gibi bir durum söz konusu arkadaşlarım. Şimdi arkadaşlar burada birisi çıkmış ama böyle kafasının üstünde 2-3 tane tilki var. Yani iletişimsiz olduğunuz birisi de olabilir. Akrabanız, sevdiğiniz herkes olabilir tabii ki. Burada bu kişinin kafasında 3 tane tilki var. Bir takım böyle planlarda bulunacak. Kötü değil, kötü plan değil de ya da kötü eylem değil de sanki tilkilikle birazcık böyle sizi harekete geçirmeye çalışacak. Çünkü gözü sizin üzerinizde. Kişinin gözü tamamen sizin üzerinizde ama hani bir şekilde kurnazlık yaparak da karşınıza çıkabilir. Kurnazlık yaparak sizi de aktif hale getirebilir arkadaşlar. Ama aslında niyeti aydınlık arkadaşım. Yani kurnazlık da yapsa niyeti aydınlık, tamamen konuşmak, çünkü bunun sonunda bir böyle ellerini kaldırıyor, çok şükür zafer elde ettim der gibi. Evet sevgili kovalar, haydi bakalım dileklerimizi tutalım. Bakalım dileğimiz gerçekleşiyor mu Kova burcum? Şöyle bir akıtalım fincanınızı. Aklından kalbinden dileğini tutan, dilek dediğim an dilek geçiren arkadaşım. Sanki 1, 2, 3. Sanki 3 dilek geçmiş de sanki dördüncüsünü de geçirecekmişsin ramak kalmış gibi. 3 dileğim var arkadaşım. İlk ikisi birlikte gerçekleşiyor. Üçüncü biraz zamanla gerçekleşiyor olarak gözüküyor burada. Kova burcum bak elinde tutmuşsun bir asa.
Bir dilek, bir istek, bir asa ama hemen yanında da böyle biriyle kucaklaşmak, sarılmak var. Sanki dileklerden birisi birine kavuşmak. Bir yoldan geliyor bu kişi. Yol mesafesi olabilir. Yoldan gelecek, böyle bir kucaklaşacaksınız arkadaşlar. Belki sevdiğiniz, belki akrabanız ama yoldan gelen kişiyle kucaklaşmak ve asa dilektir zaten. Dileğinin gerçekliğini yaşaman söz konusu olarak gözüküyor arkadaşlarım. Devam ettiğimde kovalar. Böyle bir sıkıntılar sanki sende bir dağ gibi olmuş arkadaşım. Çözülmeyecek, aydınlanmayacak gibi gözüküyor. Kafan birazcık karışık, gelgitlerin çok fazla, olumsuz düşüncelerin için böyle kararmış gibi. Ancak şurada bak sana sunulan beyaz bir kağıt ya da gelen beyaz bir haber, bir ok gibi. Yani böyle ok var sanki, ok orayı gösteriyor. Bir konuda çaba sarf etmiş olabilirsin. Bir konuda emek vermiş olabilirsin. Emeğinin karşılığını alıyorsun. Gelecek olan haber senin emeğinin karşılığı. Sonrasında bu sıkıntıları atacaksın arkadaşım. Bir kişi de böyle yolun ağzında, eli önünde, kafası yerde, böyle sana doğru bir yaklaşım olacak arkadaşım. Bir konuşma çabası da olabilir, bir şeyleri açıklama çabası da olabilir. Haklı olan tarafsın çünkü sen aydınlıkta çıkmışsın. Kişi biraz böyle mahcup enerjilerle konuşmaya çalışacak. Sanki böyle suçlu mahcubiyetini de kabul eder gibi bir çok belirgin bir İ harfi vermiş. İ ya da I olabilir. Ç ya da C olabilir sizde ya da o kişinin isminde, soy isminde. Kafasını önüne eğmiş, haksızlığını ya da suçluluğunu kabul ederek sizinle iletişim kuracak, kurmaya çalışacak olarak gözüküyor arkadaşlar. Evet, dilekler oluyor zaten, akmaya da devam ediyor. Güzel, aydınlık, temiz gözyaşlarında var arkadaşım. Evet sevgili Kova burcum, şimdi aklınızdaki kişiyi bir düşünün. Kişinin ismini zikredebilirsiniz 3 kere ya da yüzünü hayal edebilirsiniz sevgiyle, aşk ile. Aklınızdaki kişinin enerjisine girmek için bunları yapıyoruz arkadaşım. Bir bakalım, soralım bakalım iletişim ne zaman olacakmış aklınızdaki kişiyle. Emeğime saygı gösterip bana destek olan arkadaşlarımın, yani beğeni atan arkadaşlarımın niyetine soruyorum arkadaşlar. Haydi bakalım aklınızdaki kişiyle iletişim ne zaman olacakmış bir soralım arkadaşlar. Burada da güneş verdi arkadaşım. Güneş verdi. 8 rakamını verdi. Güneş aydınlık zaten 8 vade içerisinde, 8 gün 8 saat ya da 8'li bir tarih içerisinde aklınızdaki kişinin tam manasıyla toparlamak maksadıyla size atacağı bir adım, yapacağı bir iletişim gözüküyor arkadaşlar. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun arkadaşlar. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Beğeni atan herkese şifa olsun diyorum. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.